Merhaba efendim. Türkiye'nin Batılılaşma yolculuğu veyahut da benim diğer deyişimle İngiltere'nin önce sonra Amerika'nın kucağına oturtulmasının nasıl gerçekleştiğini anlattığım videolar serisinin altıncısındayız. Daha önceki videolarımı seyreden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Türkiye'nin önce e, Cumhuriyet'in ilanı, Lozan'ın kabulüyle Türkiye'deki diğer muhaliflerin, dindarların vesaire e, sindirilmesi sağlanmış. Daha sonra <clears throat> artık düzleştirilen bu toprakta ekim faaliyetlerine başlanmıştı. Bu ekim faaliyetlerinin tabii ki yapılacağı yollar bellidir. Bunlar işte nedir? Eldeki halka ulaşacak bir şeyle olacak. Yani radyo, tiyatro, edebiyat, sanat, kültürel faaliyetler. Tabii Cumhuriyet'in bir de kuran kadronun e, halkın istekleri, halkın e, inançları, adetleri, örfleri onların umurlarında hiç olmadı. Onlar kendi inandıkları ve doğru bildikleri yolda, yani batılılaşma yolunda bu mesafeyi kısaltmak için çok Jacoben, çok faşizan bir tavırla halka tepeden inme, bu şeyleri kabul ettirmek için her türlü aracı kullandılar. Yani halktan bunu bir benimsemeyi benzetme, beklemediler. Tamamen halkı korkutarak, sindirerek, cezai müeyyideler uygulayarak bu batılılaşma yolundaki e, önce şekil şemaille, daha sonra e, diğer kanuni düzenlemeler yaparak bunu halka zorla yaptırmaya başladılar. Tabii korkmuş, sindirilmiş halkın bir müddet sonra ikbal endişesi, gelecek kaygısı, çoluk çocuğunun maişetini temin endişesi dolayısıyla e, bu istenen, kendisinden beklenen davranışları sergilemesi kaçınılmazdı ve öyle oldu. Tabii e, tepede bir bunu benimseyen bir kadro, aynı zamanda yüz senedir e, çeşitli yabancı okullar, misyoner okulları, ecnebi okullarıyla Türkiye'de oluşturulan bir aydın tabakanın da bunda katkısı çoktu. Yani o günün aydınları da zaten Batı tipi bir e, yapıyı, Batı'nın tamamen e, bir parçası olmayı kabulleniyorlardı. İşte Cumhuriyet'in Mustafa Kemal döneminde batılılaşma çalışmalarının ayağındaki gaye budur. Bir, Cumhuriyeti kurdukları temel üzerinde bir geçmişi reddetmek. Bu batılılaşmayla dini kısmını, yani bin dört yüz yıllık bir dini müktesebattan Türk'ün işte sekiz yüzlü yıllardan itibaren, yani yaklaşık Türk'ün de bin yüz yıllık, bin iki yüz yıllık bu müktesebatın bir parçası, bu kültürün, İslam coğrafyasının ana üstelik eksenlerinden birisini olan Osmanlı, Selçuklu ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının geçmişle ilgili bütün bağlarını reddetmek için batılılaşma ve milliyetçilik kullanıldı. Bakın, kafatası milliyetçiliği yapılmıştır. Afet İnan'ın işte e, o dönemdeki çalışmaları, bazı Mimar Sinan'ın kafasının mezardan çıkarılıp ölçülmesi gibi iğrenç olaylarda bunun tezahürleridir. Güneş dil teorisi o esnada Türk Dil Kurumu'ndaki e, öz Türkçecilik akımı, Mustafa Kemal'e öyle bir söylev yaptırırlar ki bin dokuz yüz otuz dört veya otuz beşteki bir İsveç Kralı Gustav, Veliaht'ının e, Gustav'ın Türkiye'yi ziyaretinde İnan'ın kendisi de daha sonra söylenen ne okuttunuz bana ben bile anlamadım dediği söylenir. Dilde öztürkleşme benim okul yıllarıma, ortaokul yıllarıma kadar da devam eder. Lise yıllarıma kadar, yetmişler, seksenlere kadar. Daha sonra bu saçmalık bırakılır. Onunla ilgili bir iki kelam edeceğim ilerleyen dakikalarda. Şimdi ne oldu? Milliyetçilik baz alınarak Osmanlı çok kültürlü, çok etnisiteli, çok farklı renklerden oluşan Osmanlı'nın bütün mirasını siz aslında milliyetçilik üzerine temelleştirerek yeni devleti reddediyorsunuz. Bu sanırım Lozan'da verilen bir e, tavizin neticesi. Yani biz Osmanlı'nın mirasını reddedeceğiz. Bunun için de milliyetçiliği baz alacağız. Bu belki de onu kurtuluş olarak e, yeni devletin e, harcı olarak da düşünmüş olabilirler. Şimdi burada tamamen çeşitli konuşmalar var çünkü bu konuda. Ama milliyetçilik, yani Selçuklu ve Osmanlı hani şeyinden sonra mirasının üzerine bir gecekondu oluşturan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok kültürlü, çok dinli bir topluluğun üzerine bir gecekondu oluşturuyorsunuz. Haliyle siz milliyetçilik kavramını öne çıkarırsanız bunun parçalarının hepsine aslında bir yerde sırtınızı dönmüş, onları itmiş oluyorsunuz. Yani Türk dediğinizde Kürdün, işte çeşitli Arap'ın vesaire veyahut da daha bölük parçalarsanız işte Arnavut'un, Boşnak'ın, bilmem şunun bunun hepsini siz aslında reddetmiş oluyorsunuz. Onları ötekileştirmiş oluyorsunuz. Ve bununla ilgili de çalışmalar yapıldı. Bilerek, bilmeyerek, kasıtlı vesaire. Ve bunların tezahürlerini ilerleyen yıllarda Türkiye sancılarını yaşadı.
Neticede Avram Galanti mesela bir Rum vatandaştır ama Osmanlıca işte olarak bildiğimiz o eski alfabe, Arap alfabesini kaldırmamızın yeni Latin alfabeye karşı en fazla Osmanlı alfabesinin kullanılmasını savunan insandır. Yani bunlar Osmanlı vatandaşıydı. Yani onların ruhlarında ki belki dini farklıydı, milliyeti farklıydı ama Osmanlıydılar. Yani Mehmet Akif ben severim sevmem o ayrı. Arnavut'tu ama Osmanlıydı. Veyahut da bir başkası Arap'tı ama Osmanlıydı. Yani burada mühim olan işte milliyetçilik, bazıları şimdi bugünkü kavramla karşılaştırıyor. Bugün milliyetçilik daha ırkçı bir söylem değil. bin dokuz yüz otuzların milliyetçilik söylemi daha ırkçı bir söylemdir ve bu milliyetçilik ırkçılığı karşıtıdır. Ve bunun neticesinde siz Türkiye'yi sadece Osmanlı'nın çok uluslu, çok milletli, çok dinli o yapısını reddetmeyi amaçlıyorsunuz. Batılılaşmayı da bin dört yüz yıldır içinde bulunduğunuz o kültür medeniyetini, İslam medeniyetini reddediyorsunuz. Bakın çok öne çıkarılan Cumhuriyet'in iki kavramının çıkış gayesini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bunun için ne yaptılar? O günün kalem tutan yazarları, çizerleri, aydınları, şairleri vesairesi hummalı bir şekilde yeni Cumhuriyet'in nimetlerinden yararlanmak için secde ettiler. Ben demiyorum. Kemalettin Kamu'nun meşhur bildiğiniz şiiri vardır hani Kabe Arap'ın olsun Çankaya yeter bize. Bu kutsamalar o kadar çok yapıldı ki Behçet Kemal Çağlar, işte Nurullah Ataşlar, yani bir sürü isim vardır burada. O isimlerin hepsi yani yazdıkları romanlarla yeni dönemi e, göklere çıkarıp Osmanlı'yı kötüleyen dini bütün imgeleri, simgeleri ve e, yapı, şeyleri, yapıları, şeyhleri, hocaları, tarikat ehillerini kötüleyen romanlar yazılmıştır. Reşat Nuri'nin bütün romanları mesela bunun üzerinedir. Yeni devrin güzellemesi, geçmişi lanetleme üzerinedir. Yakup Kadri'nin aynı şekilde, Yakup Kadri'nin yazdığı romanlarda mesela e, Kiralık Konak'ta, Yaban'da, Ankara'da, Panorama'da, Reşat Nuri Yeşil Gece'de bilhassa diğer romanlarında, Şüküfe Nihal'in, Safiye Erol'un yazdığı romanlarda, yani o devrin bütün şeyleri ve bunun karşılığında da hepsi milletvekili olmuş. Bunlar hepsi milletvekili yapılmış. Bunlar yeni yönetime e, temennalar çaktıkları için Osmanlı'yı eleştirenler, padişahlığı eleştirenler o padişahın affedersiniz e, sarayındaki o dal kavuklardan daha dal kavuk davranmışlar. Ve bunların hepsi de e, kendi şahsi yapıları çok farklı kişiler olmasına rağmen, yani Türk toplumuna uymayan insanlar olmasına rağmen Türk toplumunun aydın tipolojisini temsil etmişler. Bunlardan mesela Hüseyin Rahmi Kütahya Milletvekili, Ahmet Hamdi Tanpınar Maraş Milletvekili, Yahya Kemal Urfa Milletvekili, Memduh Şevket Esendal Elazığ sonra Bilecik Milletvekili, Reşat Nuri Çanakkale Milletvekili, Yakup Kadri Mardin Milletvekili. Hayatlarında bir kere gitmedikleri yerlerden milletvekili. Ödüllendirildi. Ve onun gibi niceleri var. Önce Falih Rıfkı Atay'ın Yeni Mecmua e, dergisi etrafında şekillenmiş Cumhuriyet'in erken yıllarında. Daha sonra bin dokuz yüz otuzlarda bir kadro dergisi çıkmış. Daha sol tandanslı Yakup Kadri başında ama altındaki isimler Şevket Süreyya Aydemirler falan filan. Bunların hepsi Vedat Nedim Tör, Burhan Asıf Belgeler falan, bunlar daha e, sol tandanslı isimlerden oluşmuş. Daha sonra kendi kendilerini kapatmışlar. Tabii Yeni Mecmua'da Halide Edip Adıvarlar var. Reşat Nuriler, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Ağaoğlu gibi isimler var. Bunlar da o Cumhuriyet'in taşlarını döşeme görevlerini üstlenmişler. Daha sonra Türk Ocağı muhaliflerin biraz, yani daha İttihat Terakki döneminde kurulmuş olan Türk Ocakları bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra muhaliflerin daha çok soluk alabildikleri veyahut da orada kendilerine alan bulabildikleri yerler olduğu için bin dokuz yüz otuz bir yılında çıkarılan bir tamimle kapatılmış. Onun yerine bin dokuz yüz otuz ikiden itibaren halk evleri kurulmuş. İşte tepede Jacoben laizmi, medeniyet, batı, batılılaşmayı çok Jacoben bir şekilde e, yapmaya çalışan bu yeni yönetim halk evleriyle halka dokunmaya çalışmış. İşte buralarda hani okullardaki o temsiller gibi kollar kurulmuş. Yani e, tiyatro kolu, bilmem halk müziği korosu kolu, bilmem şu kolu bu kolu, sağlık kolu falan filan. Bunlar köylerde halk odaları şeklinde yapılanmaya gidilmiş. İşte onların tas şeyi yapılmış. Şehirlerde hızlı bir şekilde halk evleri açılmış. Halk evlerinin genellikle idarecileri şehirdeki işte bir banka müdürü, işte kaymakamlık başkatibi vesaire gibi isimler oluyor ve bunlar e, memurlardan veyahut da şehrin ileri gelen zevatından buraya katılmak çetelesi tutuluyor. Yani siz öyle ben katılmıyorum falan filan gibi mazeretler süremiyorsunuz. Buranın Halk Evi'nin yayınladığı Ülkü dergisi de inanın kılık kıyafetle ilgili imgelerle oradaki bazı şeylerle internette bulabilirsiniz Ülkü Dergisi'nin. Yani Türk kadını diye, Türk erkeği diye lanse ettikleri resimlere bir bakarsanız, ulan bunlar nereden çıktı? Bunlar hangi Türk? Böyle bir Türk mü vardı? Bunlar Yunan mı? Bizanslı mı diye düşünürsünüz. Tabii yapılan çalışmalarda, tiyatrolarda, temsillerde, şiirlerde geçmiş Osmanlı'ya küfretmek, yeni cumhuriyeti övmek, göklere çıkartmak e, müthiş revaçtaydı. İşte bu bazı gezici kumpana, kampanalar vardı. İşte Vasfi Rıza Zobular'ın, işte o erken dönem tiyatrocuların, bunlar gezerlerdi. İlim adamlarının halk evlerinde konferans vermeleri için onlara baskı yapılırdı. Zaten kendileri de istiyorlardı. Çünkü alan bulmaları gerekiyor. Yani Cumhuriyeti ne kadar överseniz, o günkü kadroyu onların hoşlanacağı şekilde konuşmalar yaparsanız o kadar yerinizde durmanız, o kadar rağbet görmeniz mümkün. Karşılığını görmeniz mümkün. Onun için de ellerinden geleni ardına koymamışlar el birliğiyle. Gariban altta, koyun sürüsü gibi nereye çekerlerse, ne verilirse peki efendim, peki efendim. Köylü milletin efendisi denmiş ama tekmeyi yiyen hep köylü olmuş maalesef. İşte o arada bin dokuz yüz otuzlardan sonra bin dokuz yüz otuz iki otuz üç yıllarında Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu kurulmuş. Türk Tarih Kurumu'nu kuruyorlar, Türkiye'ye bir tarih biçmeye kalkıyorlar. Öncelikle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Mustafa Kemal'in sağlığı döneminde bilhassa Türkiye'nin, Türklerin tarihinin bir kısmını Orta Asya'ya falan dayatma çalışmaları vardır. Ama İnönü dönemindeki tarih kurumunun çalışmalarındaki dayanak Yunanlılarla Hasan Ali Yücel, Nurullah Ataç ve, ve e, işte diğer zevatın uygun gördüğü Türkiye'yi batılılaşma mantığındaki Yunanlılarla onların Latince ile özdeşleşen bir Türk kavramı oluşturmuşlar. Hatta İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim görevlilerinden Yusuf Ziya adlı bir şahıs yazdığı bir yazıda Türklerin tanrısının Yunan tanrıları olduğunu, Yunanların onları Türklerden ödünç aldığını söyler. Yani ilmi bir gerçeğe, tarihi bir hakikate, hiçbir şeye dayanmayan böyle abuk subuk çalışmalar yapılmıştır. Ondan sonra tabii bunun çalışmaları İnönü döneminde bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra, otuz sekizden sonra Hasan Ali Yücel'in e, Milli Eğitim Bakanı olması ve onun işte Nurullah Ataçları e, vesaire böyle bir kurul tercüme odası kurması sonucu dokuz yüze yakın bilhassa yabancı şey şey eserleri, yani batılı eserler Türkçe'ye çevrilmiş. Attila İlhan bunları okumaktan şikayet eder. Yani çünkü Attila İlhan'ın okul yılları, gençlik yıllarına işte o Ödipuslar, Sofoklesler, Aristoteles'ten bilmem Yunanlıların bütün geçmişlerinin çevrilebilir eserleri çevrilmiş ve bunlar halk evlerinde köy odalarına kadar insanlara okuma saatinde mecbur tutulmuş, dinletilmiş. Şimdi bütün bu çalışmaların neticesinde tabii radyo tamamen işte yine batılılaşmanın bir aracı olarak, sesi olarak bütün bu çalışmaların içerisinde halkın işte halk evlerinde, halk odalarında bir radyo bulundurmak, belirli saatlerde ajans şeklinde veya diğer haberleri dinlemek suretiyle halkı batılılaşma çalışmaları yapılıyor. Batı müziği dinletiliyor. Türk müziği, Türk sanat müziği uzun yıllar radyoda çalınması yasaklanıyor. Düşünün yani siz yani Mozart'ı, Beethoven'ı, Brahms'ı dinliyorsunuz ama e, Dede Efendi'yi, Itri'yi veyahut da işte e, diğer Osmanlı e, veyahut da son dönem e, Türk sanat müziği eserlerini icra edenlerin eserlerini dinleyemiyorsunuz. Mustafa Kemal kendisi de geceleri Çankaya'da verdiği sofralarda özel olarak getirttirdiği Safiye Ayla gibi veyahut da çeşitli sazende, hanendeleri getirterek onların Türk sanat müziği okumalarını dinliyor zevkle. Ama radyoda Türk sanat müziği okunmasına karşı çıkıyor. Niye? Çünkü halk batılılaşması lazım. Halkın beyninde Beethoven yerleşmesi. Hani meşhur bir şey vardır işte Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası zaman zaman e, çeşitli şehirlere de gidiyor böyle halkı irşad etmek için. Orada ne diyor bir Urfalı vatandaş? Nasıl buldunuz sorusuna vallahi Urfa Urfalı böyle zulüm görmedi diyor. Yani insanların kusura bakmayın da zevklerine, renklerine, giyimlerine, kuşamlarına karışmak, bununla medeni olduğunu iddia etmek, bu bilmiyorum da yani dünyanın hangi ülkesinde vardır böyle bir şey? Ya Japonlar alfabesini değiştirmedi, Çinliler alfabesini değiştirmedi. Japonlar geleneksel o giyimlerini değiştirmediler, Çinliler değiştirmediler. Ne oldu yani dünyanın şu anda e, Japonlar en gelişmiş ülkelerinden birisi değil mi kardeşim? Gelişmeye, terakkiye, ilerlemeye ne dil mani, ne alfabe mani, ne bir şey. Dünyada, dünyada İddia ediyorum. Türkiye'den başka galiplerin kendisini yenen devletin adetini, dilini ve alfabesini alan ikinci bir ülke gösteremezsiniz. Bu nasıl bir kafadır ya? Bu nasıl bir mantıktır arkadaş? Savaşı kaybediyorsunuz ama sizi boğmaya gelmiş olanların, sizi boğmaya gelmiş olanların dilini, alfabesini, adetini, kültürünü, yaşam tarzını, her şeyini almak için göbek atıyorsunuz. Bu bir akıl tutulmasıdır ya. Dünyanın hiçbir ülkesi vatandaşına gidin böyle bir şey sorun, aklı hafsalası almaz. Sizin sorunuzu anlamaz yani. Sorunuzu anlamaz. Nasıl böyle böyle bir soru olur mu? Saçmalama der yani. Ama burası Türkiye. Saçmalıklar ülkesi. Devam edeceğiz. Köy enstitülerini konuşacağız. Bir sonrakinde. Köy enstitüleri nedir? Görevleri neydi? Neler yaptı? Bunları konuşacağız. Devam edeceğiz efendim.